Çok kısa bir şekilde geçeceğiz. Aramızda bir güzel bir insan var. O da şu anda fotoğraf makinesi elinde. Emekli olduktan sonra yirmi dört saat yine bizlerle birlikte. O da şu anda kendisi şaşırıyor herhalde. Evet, Selim Sinan Öztürk hocamızı alkışlarımızla yine buraya alıyoruz. Ve yıllardır beraber, hocamızla beraber, kendisi şu anda bana bakıyor ama ben de ona bakıyorum. Evet, Mehmet Karaman hocamız var aramızda. Yıllarca Selim hocamla birlikte emekli ilçe müftümüz. Kendilerini müsaade ederlerse sahneye davet ediyorum alkışlarımızla. Selim hocamıza da evet hediyelerini vermek üzere. Evet, alkışlarımızla kendilerini uğurluyoruz. Teşekkür ediyorum.